Öğrencilerimize toplumun temeli olan ailemizi nasıl koruyabiliriz sorusunu sorduk. Bakalım öğrencilerimiz ne dediler?
Ben Beyza Cesur, aile yapımızı korumak için anlayışlı olmalıyız.
Gizem Yaycı, ailemizi nasıl koruruz? Ailemizi korumamız için annemize, babamıza, kardeşlerimize olan saygımızı yitirmememiz gerek.
Ben Gülay Kandemir, ailemizi nasıl koruruz? Dizileri izlemeyerek, kendi özümüze dönerek.
Tartışmadan, kavga etmeden güzel kararlar alarak ailemizi koruyabiliriz.
Adım Erkan, soyadım Kaya, halkla ilişkiler öğrencisiyim. Ailemizi nasıl koruruz sorusuna cevabım geçmişten bugünümüze, değerlerimize sahip çıkarak, aile kavgalarını önleyerek sahip çıkarız.
Bağımlılık yapan şeylerden uzak durup birbirimize bağlanmalıyız.
Örnek olan ailelerin hayatlarını esas alarak ve birbirimize daha fazla zaman geçirerek.
Sosyal medyadan uzak durup birbirimize daha çok vakit ayırmalıyız.
Ailemizi dış etkenlerden korumak için gelenek ve göreneklerimize bağlı kalmalıyız.